Tamam de. Sen kirletmişsin, ben temiz. Ana minder düştü. Hadi hem kirletiyorsunuz hem de havlıyorsunuz. Ula bu durmuyor sen. Bir saniye, medeni bir şekilde konuşabilir miyiz? Öncelikle Fox TV, temizlik benim işim. Ha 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 ben... <laughs> Oşt, oşt. Tamam, okey, okey. Bakın aslında problemi çözebiliriz. Herhalde kameraya görünmek istemiyor. Akrabalarınıza rezil olmadınız, merak etmeyin. Tamam, gel, gel küçük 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 küçük. Sakin, sakin. O hırlıyor. Hırlayan köpek ısırmaz derler.
Kadir, elinde sopa varken köpek sevilmez. Bak aslında ne kadar uysal bir hayvan.
Oh! Ola gel sana buna bakıyor.
Ben niye alıyormuşum köpeği?
Ya çıkarsana dışarıya. Minder ısıracak. Tamam.
Kadir, kızdırma hayvanı. Bırak o elindeki sopayı. Kadir, hadi sen gir içeriye.
Silkelemiyorum, al işte götüreyim. Kılınızda boğulun. Tamam. Tamam abi tamam. Sıkıntı yok. Problem yok.
Ne oldu Kadir Bey?
Köpekten köpek mi olayım? Al işte silkelemiyorum. Sanki bana kalmış sizin minderinizi silkelemek.
Ya gördün mü bak.
Ağzını açıp tek bir şey demedin ona değil mi?
Biliyor musun, ben köpekle konuştum.
Köpekle konuştu.
Evet.
Ne dedi? Derdi neymiş?
Kıstır onu dedim.
Kıstır onuymuş.
Ya kardeşim, sen de hayvanlara nasıl davranacağını bilmiyorsun. Atın arkasına geçilmez. Elinde sopa varken köpekle uğraşılmaz.
Ne bileyim köpek sopaya bağırıyormuş. Deme yok bana dese ki sopayı bırak. Ya yemin ediyorum hayvanlara bile iyilik yaramıyor. Vallahi billahi. Bak burada minderini ben senin siliyorum, süpürüyorum ama kıymete geçmiyor.
Hayvan seni tehdit olarak algıladı.
Tehdit mi? Ya şu masumiyete bakar mısınız? İnsan bunu nasıl tehdit olarak algılar?
O masumiyet az önce elinde sopa tutuyordu.
O sopa kullanmayı iyi biliyor. Yok ben köpeklere bile vallahi yaranamıyorum. Yemin ediyorum yaranamıyorum. Köpeğe bile yaranamıyorum.
Problemi niye kendinde aramıyorsun Kadir?
Kendimde niye mi aramıyorum? Bir problem olduğunu düşünmüyorum, görmüyorum.
Kimse senin işine bir laf etmiyor.
Daha ne yapabilirim? Söyler misin bana? Daha nasıl bir yaranabilirim acaba?
Fakir edebiyatı yapacaksan tamam. O zaman üstüne gelmeyeyim.
Fakir edebiyatı neymiş be?
Yok ben kimseye yaranamıyorum. Yok beni kimse anlamıyor falan.
Ya yaranıyor muyum? Bak köpeğim bile... Mecbur kaldım, böyle bir şey yapmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa bu
Ne yapıyorsun sen şimdi?
yerlere kaka işlemiş arkadaşlar. Yani buna mecbur kaldım. Kusura bakmayın. Sana diplerine, kenarlarına işlemiş. Her yerde köpek kakası var. Çok sulamadım. Su dökmedim yani o kadar. Şimdi hemen hemen hızlıca bezimle de alacağım. Problem kalmayacak. Çünkü bezle sildim ama gelmiyor. Çabuk çabuk artık bu salondan sıkıldım ben. Sen o arkandan bir kova daha ver bana.
Evet Rabia, ne durumdasın?
Koltuk bitti. Altını silip ayaklarını hemen minderlerini yerleştireceğim. Sonra sana yardımcı olacağım.
Yalnız 1,5 saatiniz geçti ama daha cam silinmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.